2024 Saraç Köyü. Bak. İleride çalışmalar var. Su getiriyoruz köye. Bir kaya yuvarladılar. Hı.
Oo, su güzel Oğuz.
Köylüler el yardımıyla imece usulü 2 kilometrelik yerden su getiriyor.
Soğuk değil ama içi güzel.
Suyu bir yarı yere kadar getirdik.
Şenol bak hele.
Bakayım suya bir şöyle.
Çok güzel su hocam.
Evet, suyun buraya kadar getirdik.
Görüyorsun değil mi?
Bir kilometrelik yerimiz kaldı. Onun da yarısını borusunu döşedik. Evet, köyümüzde şurası. Orada köyümüz.
Soğudu mu? Ama şu suyu görüyor musun? Can can.
Heh.
Geçen sene Oğuz.
Hı?
Şu çayırdan bağlandı. Bu kadar ancaydı.
Hı.
Şeyde, Öğesker'in çayırında. Su ancak bu kadar.
Geliyor geliyor.
Tamam, getiriyoruz getiriyoruz. Gürsoy borucu başı.
Evet.
Abi kendi de boş durmadı demen de. En azından evi çek ya.
İyi bak. Çekiyorum çekiyorum, haydi. Gelin bakayım, ellerinize sağlık.
Soğudu mu Oğuz? Oo, soğuk, biraz soğumuş, görüyor musun?
Ben sana gelecek demedim mi Ali Su?
Helal vallahi, helalim var lan.
Vallahi devlet yapmıyor.
Gürsoy.
Biz de kendi işimizi kendimiz yapıyor.
Helalim var Gürsoy.
Evet.
Bunu da ek yapacağız kardeş.
Çekeyim bana da.
Buradan.
Yapacağız. Ya tüm boruyu ne kadar yerimiz var ki orada bizim?
Bu da köyümüzün ustalarından Ali Tuna.
Yeter mi bu? Yeter.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Görüyorsunuz sefaletimizi.
Devlet sağ olsun. <laughs>
<laughs> Vallahi billahi. Canım benim. Hallacı Mansur gibiyiz, görüyorsunuz.
Bak suyu ayağınıza getirin.
Şimdi şu boruyu aşağı indiriyor. Çek Ali, çek. Bu
Dedim size tüm borular.